Şam'a yaklaştı, Irak'a yaklaştı, Mısır'a, Lübnan'a, Libya'ya, Tunus'a, Yemen'e, İslam dünyasının üstünde geziyor şimdi bu. O bir tarafları hiç etmiyor. Başka milletlerin bazı yerlerinde ateş kıvılcımı var ama ateşin en kuvvetlisi Müslüman ülkelerindedir. Daha aklınızı başınıza almazsanız yakıp götürür. Bir sallamada bize bildirilen mesele, söyleyeyim onu da. Bu İstanbul yok mu? Eski İstanbul hududu var. O hududun içerisinde İstanbul'da bir zelzele olacak. Yalnız eski İstanbul muhafaza altında kalır. Onun dışında ne kadar yeni yapı varsa bir anda hepsi gidecek. İçindekilerle beraber. Onun için bize olan işaret odur ki İstanbul'u boşaltın. Bize söylemesi. Değilse kurtuluş yoktur. Bilmiyorum. Ramazan'ın akabinde mi? Ramazan'ın içinde mi? Bayram ayında mı? Veyahut Muharrem'de mi? Bu hal gelir. Belli değildir. Gece mi gelir? Gündüz mü gelir? O da belli değildir. Devam edeceği 7 dakikadır. 8'e lüzum yok diyor. 7 dakikanın içerisinde ilahi gazap 13 derecede vuracak. Marmara'dan yükselen deniz, deniz adaları da kapanacak. Ateş gibi olacak. Onun için bizim ihtarımızdır. Biz makineye bakıp söyleyen adam değiliz. Bize bildirileni söylüyoruz. Boşaltın. İstanbul'u boşaltın. Korkmayan otursun. Yalnız Osmanlı'nın kurduğu İslam şehri ki minarelerle, gökyüzüne ezan-ı Muhammedilerle rahmetin üzerlerine indirirler. Bunlar muhafaza altındadır. Öteki gökdelenler hepsi ki fesat ocakları, haram işleme yuvalardır. Bunlar hepsi bir anda dümdüz olacak, içindekileriyle beraber. Buna dikkat edin. Bize olan talimattır bu söylediğimiz. Bizim Ahmet Hoca Cübbeli bilir ki Zina çok olan yerde zelzele olur. Hadistir. İstanbul müftüsü olacak kimse onu bilmez, niye tebliğ etmez? Zinanın zelzeleye sebep olduğuna dair okumadı mı o? Neye söylemez? İstanbul müftüsü alim kimse Peygamberin aleyhissalatü vesselam Efendimizin yolunu gözetecek, gözettirecek kimsedir. Efendimizin sıfatı beşiren ve nezirendir. İnananları müjdele emri var gökyüzünde. İmansızları da sakındır emri var. Biz hiç sıfır adamız. Lakin bizim yolumuz Efendimiz Sultanül Enbiya'nın yoluna uygun olması içindir. Budur bizim davamız, söylediğimiz. Peygamber beşiren ve neziren geldi. Hem müjdeledi hem sakındırdı. Müjde kimlere? İnananlara. Sakındırma inanmayanlaradır. Müjde inanan kimselere dünya ve ahiret saadeti ebedi selametliktir. Müjde onlara bu var. Cenab-ı Hakk'ın emri müminleri müjdeleyiniz. Peygamber'e emir, yakınlarından başla da başına gelebilecek azabı onlara bildir, sakınsınlar. Şimdi İstanbul, İstanbul'dan İstanbul oldu. Ne iyi emreden kaldı, ne kötülükten men eden kaldı. Onun tehlikeli bir yer oldu. İstanbul'u boşaltın. Ey Anadolu'dan gelen insanlar, o binaların altında can vermeyi istemezseniz yerinize dönün. Yerinizde kuru ekmek yiyin, İstanbul'un içerisinde kuzu kebap yemeyin. Bizim bugünkü bize talimat bundan ibarettir. Bu yolda olmuştur. Cenab-ı Allah bizi affeylesin, Allah bizi affeylesin.